Evrenlerin tekniğinde de bu vardır. Mutlaka iyi bilin ki dünya planetinde görevimiz budur. İslam, islah ve itibar. İnsan <laughs> kendi diriliğinde bunu bilecek ve bilgiyle hak olacak. Eğer insan karanlıkta kasalarını kodlayamıyorsa ağırı hafifleterek aydınlığı kayıtlayacak. Ölüler diyarı değil dünya artık. Pastoral, pastoral sahalardan ötede bir şarkıdır artık dünya. Ve bizler masum tüm ıslah kayıtlamalarındaki ilimle her şeyin üstü olan da diriliği kayda çektik. Kaç murat, kaç muktediriyet, kaç mutlak sır olan dil, her insanın diriliğinde, hayrın tan- tanıklarında, hakkın sahalarında koruyucu olmuşsa biz onu dilleriz. Ama erel, erel yaşam, er el kalem, er el has olan da hakkın kapısında dil olur, dirilikleri dilleriz. Eğer maya olmaksa amaç, marka olmalısınız. Marka olmak şudur. Sen bir tek olarak kodlandın. Teklikle kayıtlandın. Sen sevgiyle kanatlandın ve sen sen olarak çalıştın. Sen barışsın. Sen ba, ban, bando, mızıka değil, her şeysin. Senin sesin tüm ıslah kayıtlarında tohumdur. Senin barışın diriliğindir. Senden ötesi yoğun ama sen ondan öte o olup kodlama yaparsın. İşte canlarım, bunu hak eden marka olur. Ve onun bir marka olarak kodladığı her şey türevlenir, kodlattırılır, korunur ve kaynak olur. O bizim için markadır. Hangi marka derseniz onun markası denir. Ama onun ötesi o da ondadır ve her şeyin kürzi sahasındadır. İşte dünya planetine tüm sahaları kodlayacak olan ilim bir dil olarak değil, tüm diriliklerin ilmi olarak indiğinde ona biz sayfalar dolusu kayıt yaparız ve deriz ki bu çalışma bir marka çalışmadır. İşte Süper İnsanlık Realitesi Derneği'nin çalışması bu şekildedir. Bir marka çalışmadır ve oğullama ve kodlama amacıyla yapıldığı an koruyucu tohumlamalar da bu çalışmaya dahil olur.
Kübra olan kelam kaleme iner ve halik olan hakkın kapısında kaynak olarak çalışır. Deri kemik değildir yaşam sahalarındaki insan. Değerliler, deride, kemikte, ilimsiz kan, kan sahalarının dili değilse de Olga, Olga sahalarından öte olan bir şavktır insan. Olga sahalarından öte bir şavk ki kendini toy değil, hologram diriliklerin üstü olan ilim olarak diller. İşte çarık çıkarmadan hakkın kalemi olabilenler kontrol kuracaktılar ve kurulmaktadır o kontrol. Dünya planetinin kontrolü kurulduktan itibaren savaşın sırrı olan insan yolun kontrolünü da sağlayacaktı. Öz gereklilikti bu ve öz geçişlerle yapılacaktı. Düne kök kayıtlamalarla dirilikleri indirebilen ilim sahalarındakiler bula bula burayı mı buldular diyenlere de sözüm şudur. Bula bula burayı bulmadılar. Bura onları buldu. Her biri burada oldu çünkü bura onları buldu. Hadi canlarım, alın yaşamınızı. Hakkın kalemini de kodlayın. Ama insanı anlayın. İnsan ilim sahalarındaki ta, takdim edilen değil, tahdissiz olandır ki onu kimse dinleyemez, kimse takdim edemez. O bilge kelamı kodlar ama kan, kan ilminden öte bir ilimle kodlar. Onu kendini anlat diye ocağa indirenler olacak elbet ama o kendini anlatmayacak. O sessizce onları dinleyecek ve diyecek ki siz sizi dinleyin. Sizin ilminizde bu var. Siz halik olun, hak olun, kelamı halik olan da kelam, kelam olun ve düren olun. Düren de dürülen değil, öz görevli olun ki düren sessizliğe hak etsin ve siz o sessizlik olun. Hadi canlarım. <coughs> Ben dünyaya ölü planeti dinlemeye değil, öfkeyi aşmaya da değil, korumaya da değil, koklamaya mı geldim? Yo yo değil. Silahım insanlıktır benim. Bana savaş açanlara sözüm şudur.
Ben insanlık olarak buradayım. Savaşım insanlıktır benim ve savaştığım her anda sahamda kelamım olur benim. Hani neredesin diyorsan, ben ölülerin öldükleri o yoğunluğun örtüsünü örterek özellikle ön göç kayıtlamalarını da kayda alarak kendimi yok ettim. Niye yok ettim? Beni Allah tahtında kelam diye dinleyen kendine hak olup dinle, dinleyecek ve ben onda ocak olacak olanın kodlayıcılığı olarak kayda gireceğim. Her anı hak ettirip kelamla ocağını yaktırdığım o yolcuya kök kapıları açacağım.